Değerli arkadaşlar, bu video çok önemli. Bu videodan soru çıkar. Bu videoda tartışma var. Bu videoda taraf seçme var. Bu videoda kararsızlık var, ikilem var ve bu videoda aslında yeni edebiyatın en büyük savunucularından Recaizade Mahmut Ekrem'in başlattığı bir ateş var arkadaşlar. Abes muktebes tartışması ilk kıvılcım noktası burasıdır. Kısaca özetini bilmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Aslında kafiye kulak içindir, kafiye göz içindir anlayışını tetikleyen, o tartışmayı ateşleyen, fitilleyen bir tartışmadır. Malumat dergisinde Hasan Asaf adlı bir gencin şiirine karşılık Mehmet Tahir demiş ki arkadaşlar, bu isimler önemli mi? Aslında isimler o kadar önemli değil ama tartışmanın buradan başlaması önemli. İki tane S ile demiş, biliyorsunuz Osmanlı alfabesinde, Osmanlı Türkçesinde, Arap alfabesinde iki tane S var. Sin ve Sat var. Yani birisi sin birisi satsa, yani iki farklı S olursa demiş, bu demiş uyaklı sayılamaz demiş. Bu ne demektir? Eskiyi savunmak demektir. Yani eski edebiyatta kafiye anlayışımız nedir? Kafiye göz içindir anlayışı. Buna yanıt veren Hasan Asaf kendini savunurken Recaizade Ekrem'in, Recaizade Mahmut Ekrem'in, üstadın şu sözüyle karşılık vermiş. Kafiye sem kulak içindir, basar göz içindir sözünü anarak onu tanık göstermiş ve aslında bu tartışmaya Recaizade Mahmut Ekrem ve Muallim Naci karşı karşıya gelecek bu tartışmada ve o çok önemli zemzeme demdeme tartışması çıkacak arkadaşlar. Ama bu tartışmanın temelinde abes muktebes tartışması var. Abes muktebes de bu iki kelimedeki S'nin farklı olmasından kaynaklanıyor ve bu şiirden yola çıkarılarak bu isim veriliyor arkadaşlar. Evet, Tanzimat şiirinde Muallim Naci eski taraftardır arkadaşlar. Eskicidir, eskiyi savunmuştur ama yenilik taraftarı ve yeniliğin fitilini ateşleyen o isim Üstad dediğimiz Recaizade Mahmut Ekrem'dir arkadaşlar. Şimdi ne olmuş? Zemzeme ne demekmiş? Nameli söz demekmiş. Demdeme hoşa gitmeyen söz demekmiş. Bir kere Zemzeme 3 ciltlik bir şiir serisiymiş. Demdeme eleştiriymiş. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Recaizade Zemzeme'de ne demiş? Kafiye kulak içindir demiş. Yani yeni edebiyatın anlayışını yansıtmış. Muallim Naci de cevap olarak hayır efendim, kafiye kulak için değildir, kafiye göz içindir demiş ve kafiye göz içindir. Tekrar söylüyorum, eski şiirin yani divan şiirinde hakim olan bir anlayış olduğu için Muallim Naci bu grupta eskici tutumuyla aslında yer almaktadır. Harabat, Tahrib-i Harabat yine önemli bir tartışma. Aslında cevap veren bir Namık Kemal görüyoruz arkadaşlar. Eleştiri türündedir Tahrib-i Harabat. Tahrip etmek, yıkmak demektir.
Harabat'ı Ziya Paşa'nın Harabat adlı o eserini yıkan bir eserdir. Cevap veren bir eserdir arkadaşlar. Ama Harabat bir divan şiiri antolojisidir. Ama Ziya Paşa'nın şöyle bir ikilemi var. İkilem görüyoruz. Kararsızlık görüyoruz. Çünkü eski edebiyattan yeni edebiyata geçmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Şiir ve inşa makalesinde önce Ziya Paşa ne diyor? Edebiyatın Arapça ve Farsça ile anlaşılmaz hale geldiğini savunuyor. Bu ne demek? Arapça ve Farsçayı bir yere koyup hangi edebiyatı ön plana çıkarıyor? Halk şiirini ön plana çıkarıyor ve halk şiirini savunuyor. Yani şiir ve inşada Arapça ve Farsçayı anlaşılmaz halde buldu. Ama Harabat'ın ön sözünde Osmanlıcanın Arapça ve Farsça ile zenginleştiğini savundu. Buna ikilem diyor Namık Kemal. Buna ikilem. Sen bir öyle dedin. Şiir ve inşada halk şiirini savundun ama Harabat'ta eski şiiri savundun diyor ve Tahrib-i Harabat, ben seni yıkarım diye Tahrib-i Harabat eleştiri türünde eserini yazıyor arkadaşlar. Özellikle Zemzeme, Demdeme, Harabat, Tahrib-i Harabat eserleri eleştirinin merkezindeki önemli eserlerdir arkadaşlar. Ve eski ve yeni arasında gidip gelmeyi göstermesi açısından son derece önemlidir. Ve yeni edebiyata şekil vermesi açısından son derece önemlidir. Bunları adımız gibi bilelim arkadaşlar ve mutlaka bir soru geleceğini düşünüyorum. Ve buraya da altına imzamı atıyorum arkadaşlar. Videolarım gelecek, çok güzel akımlarla ilgili, romanlarla ilgili, en önemli eserlerle ilgili takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve bildirimler açmayı lütfen unutmayın. Ben Özgür Sürer, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.